أشرف الأعراب والعجم، خير من يمشي على قدمه.
Ya Resulallah, Osmanlı Devleti'ni kuran Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi'nin torunlarıyız biz ya Resulallah. Bizim canımız var ise, bizim canımız var ise sen bizim cananımızsın ya Resulallah. Canımızı veririz ama cananımızı kimseye kaptırmayız ya Resulallah. Kıyamete kadar Mekke-i Mükerreme'nin, Medine-i Münevvere'nin muhafızı, bekçisi ve çöpçüsü biziz ya Resulallah. Oldu ki, öldük ya Resulallah. Ruhumuz gene bu vazifeyi yerine getirecektir ya Resulallah. Sen müsterih ol ya Resulallah diyebilmiştir. Tamam mı? Yiğit düştüğü yerden kalkar. Onun için otururken Muhammed Mustafa, kalkarken Muhammed Mustafa, yatarken Muhammed Mustafa, yürürken Muhammed Mustafa, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed Mustafa! Ona ben güneş diyemem, güneş batar. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem su diyemem, su durdu mu kokar. Muhammed Mustafa ekmektir diyemem, ekmek durdu mu bayatlar. Muhammed Mustafa çok leziz bir yemektir diyemem, çünkü yemek durdu mu ekşir. Muhammed Mustafa'nın müşebbehun bihi yoktur. Muhammed Mustafa'nın benzetebileceği hiçbir varlık yoktur. İmam Rabbani Kuddis Sırrın buyurduğu gibi Muhammed Mustafa eşittir Allah, o kadar. Eşittir Allah, o kadar. Eşittir Allah, o kadar. Bir eti kemiği var farklı olarak, o kadar. Bir eti kemiği var farklı olarak, o kadar. Bir eti kemiği var farklı olarak, o kadar. Şair Fuzuli, rahmetli Kanuni Sultan Süleyman'ın şairi, o dönemin şuarasındandır. Diyor ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu güneşi niye yarattı? Allah Celle Celaluhu ayı niye yarattı? Allah peki yıldızları niye yarattı? Miraç gecesinde Muhammed Mustafa'nın ayaklarının altına onları sermek için yarattı. Sen ister anla, ister anlama. Allahu Teala anlayanlardan bizleri eylesin. Mevlana Cami Kuddise Sirru buyuruyor ki Nefekat-ül Üns adlı kitabında, büyüklerin diyor kabirlerin yanından geçerken diyor ayakkabılarınızı çıkartın.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير.
محمد أشرف الأعراب والعجم، خير من يمشي على قدمه.